Take off at the speed of sound. Bright lights, the colors all around. I'm running wild, living fast and free. Got no regrets inside of me. Not looking back, not giving up, not letting go. I'll keep on running. I'm gonna reach for the stars, although they look pretty far. I'm gonna find my own way and take a chance on today. The sky with stars so bright, the colors feel so right. I've never felt like this. I keep on running. The sky with stars so bright, the colors feel so right. Just take my hand, we're gonna reach for the stars tonight.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Sonic Colors'ın D S versiyonunu oynayacağız. Bu benim üçüncü kayıt alışım. Evet. Az önce bütün datayı sildim. Evet, şu an kayıt alıyor. Kontrol. Bir daha yapıldı.
Hello, happy people. Buckle up.
As Eggman's ultra-accelerating space elevator whisks you to an interplanetary wonderland of fun.
I can't believe somebody was dumb enough to leave the keys in this thing. It's like Eggman's begging us to sneak in and trash the place.
Oh man, this thing's got crazy fast acceleration.
Call this fast?
This amusement park has been constructed entirely out of a sense of remorse for my past transgressions and is in no way associated with any sort of evil plot or premeditated misdeeds.
Well, that's a relief. Oh! Okay.
Tutorial'ı oynamayacağım. Üçüncü oynayışım çünkü bu benim tutorial'ı. Oynamak istemiyorum o yüzden. Direkt level oynayacağım. Bence burada Sonic sen buna hızlı mı diyorsundan kastı trenin uzaya çıkma hızı değil, trenin nasıl desem Unleashed'deki uzay hızı. Yani Sonic Unleashed'de daha da hızlıydı uzayda. Bence ondan dolayı. Riders yüklenmedi. Bak bir daha tekrar <laughs> söylüyorum. Heh, bu oyun bu arada D'lik de şey, bir şey değil. Cidden D'lik bir oyun değilmiş. Ne kadar D desem de şeyde. D'lik bir oyun değil, D'den daha güzel bir oyun. Yani oynadığım kısımlarla bunu ben B'ye koyabilirim. Hop. Dur, yanlış oldu. Şöyle hızımı alayım. Heh, tamam.
Hayır. Ya ben burada yine suya düşüyorum ikide bir ya. Ben burada hep suya düşüyorum. Niye ya? Sonra C alıp alıp duruyorum. Bir şu elimizle bizi uçuran şey çok güzel dizaynı. Yani D S oyununa göre çok güzel. Altınları toplayalım. Bombalara değmeyelim. Burada bomba var. Ay bomba. Havada direkt takla attı. <laughs> Ne aldık? B. İyi. Harbiden very good. Evet, Special Stage bire girelim. Sonic iki gibi ama daha kolayı. Yani Sonic üçün Special Stage ile birleşmiş bir şey. Geçen burada bir hata yapmıştım. Şöyle. Bak, bak yine yaptım aynı hatayı. Ben burayı ayarlayamıyorum. Full uçacak diye korkuyorum. Şimdi buradaki sekiz tane topu toplarsak bize ekstra onuncuyu veriyor. Şuna değme. O bize turunculuğa lazım olacak. Şimdi ilk kısım bitti. Yani bittiden kalsın, bir bölüm daha var şimdi. Bu da full çıkıyor. Alamadıysanız buradan toplayacaksınız. Ben böyle düz bıraktım şimdi. Burayı bunlarla oynayamıyoruz. Yani normal kontrolcüyle sadece parmakla oynayabiliyoruz. Mavi.
Aa, yine toplayamadım. Şu beşi toplama. Hemen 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 hemen. <laughs>
Too cool!
Geçenlerde e, Dragon Ball Shin Budokai'yi bitirdim. Yani Street Fighter üç çok zor bir oyun bu arada. Yani Street Fighter üç e, Zero bir şeydi. Çok zor yani. Ki ben bir Akumacı olarak orada Akuma çok zor. Yani kombolar çok zor. Street Fighter üçün komboları mesela cidden çok zor. Şimdi buradaki şeyi almayacağım. Top geliyor burada. Onu almayacağım. Böyle hızlı bitsin.
Too cool!
Ve böylece ilk Chaos Zümrütümüzü aldık.
Coming through!
Aa, ben geçen S almıştım. İkinci level açıldı. Buranın boss'u çok zor vardı. Daha boss açılmadı da. Şimdi şöyle gidelim. Önce ben bir oyunu kaydedeyim. Evet, kaydettim. İkinci leveli hiç hatırlamıyorum. Ben yeni nesil Cubot'u sevmiyorum. Eğer Sonic X'i izlediyseniz ne demek istediğimi anlamışsınız. Cubot'u çok aptallaştırmışlar bu arada. Yani bir X'teki Cubot'a bakın, bir de buradaki Cubot'a bakın. Aralarında çok fark var.
Wow!
Yani çocuklaştırılmış Cubot. Tutorial'ı oynama. Biliyorum nasıl yapacağımı. Şu an kaçıncı dakikadayız? on iki mi yirmi iki mi? <laughs> Hop, şöyle Y'ye basarsanız boost'u kullanıyorsunuz. Anam. Anam anam, ezilme ezilme. Ay, boost'u bırakmayacaktık suyun üstünde, bak onu da unuttum.
Burada da boost atabiliyorsunuz. Ben burada yine şey yapamadım. Evet, robotlara boostla vurursak tekme gibi sayılıyor yani. Anlamadım ben de mantığını. Şöyle hızlı bitirmek istiyorum leveli. Geçen buraya girememiştim. Bu arada boost'a suyun üzerinde basılı tutmak zorundasınız. Şöyle normal öldüreyim azıcık. Başkaları kurtardık. Daha ne olduğunu bilmiyoruz normalde bunların olduğunu ama. Aa, iyi aldım. Geçen sefer burada C almıştım. Enter Special Stage bir girmiyoruz çünkü aynı stage.
Yo!
Burada bize güç verdi falan filan diyor. Şu kırmızıların ne işe yaradığını bilmiyorum. Aa, mission'lar açılıyor. Burayı atlayamıyoruz mu bu kısmı ya? Bir tane daha mission açılacak. Toplam üç tane mission açılıyor. Bir tane daha mı açılacak? Yok, açılmayacak çünkü şeyden dolayı. Boss'u bitirdikten sonra yok. Ee, nasıl desem, yukarı yukarı yapacağız. Şimdi burada bir kaydedeyim. Ya boss'u yaptıktan sonra kayıt, yani şu üçüncü mission açılacak ya da e, diğer iki mission'ı tamamladıktan sonra. Hemen boss'a girelim.
Oh!
Curse you!
Globerton mu? Globerton ne be? Globaltron. Ha, Globaltron. Anladım, tamam. Espriyi anladım. Şöyle altın toplayalım. Bekleyelim. Canı yarıya indi. O zaman bizi kovalayacak mı? Evet. Son olarak ikisiyle birlikte vuracak. Neredeyim be ben? Kafasına vurmamız gerek de ben kafasına vuramadım. Anlamadım düşücü. Düşücü mü? Rush. Rush. Hayır. Bak yine kaçırdım burayı ya. Her seferinde kaçırıyorum. Tamam. Buradan gideceğiz. Geçenkinden hızlı bitir. Geçen bayağı sonra bitirmiştim. Böyle birin, bir dakika elli saniyede bitirmiştim geçen. Aa, geçen günde de yok. Geçen günde D aldım. Çok uzun. Evet, devam.
Yo.
Aha, çeviri aleti. Vaş.
Okay.
İlk dünya bitti. Şimdi bir şeye bakacağım. Böyle B diyeceğiz. İki tane dünyamız açılacak şimdi. Bu ne be? Ucunda iğne var. Ya da başka bir şey anlamadım. Yeni arena açıldı.
Bizim gideceğimiz area burası. Ondan önce bir galeriye bakalım. Buradan sound değil. Illustrations. Tropical Resort ki bunu açtık. Başka yeni açılan Egg Pound. Oy! Oh, oh, oha, ben bunlar bunlar şey değil mi Heroes'daki robotlar? Başka yok mu? Başka niye yok? Ha, A'ya basıyormuşum, B'ye basıyorum. Bir de soundlara bakalım. Aa, bu çok güzel. Aa, bu sefer bozuk değil son. Evet, bu sefer bozuk değil. Geçen seferki bozuktu. O videonun başındaki. Ben bunu dinlerim. Tamam, başka video. Tamam, iki tane müziğimiz var sadece. Geri gidelim. Etkinlikler. Bu X. Oy. Space Elevator. Robot Unleashed. Area Lo- Robots Lost Found. Ha, bu main story. Oha. yüz altmış bir tane var. Biz şu an sekizini bulmuşuz. Yani oyunu yüzde yüz bitirirseniz herhalde. Mission'ları. Bu arada her bölüm bu kadar kısa olursa, bakın zümrütü toplamışız. Her bölüm bu kadar kısa olursa, nasıl desem, mission'ları oynadığım bölüm yaparım. L ne işe yarıyor? Bak geçen sefer baktım, unuttum. Ha, bu levelleri ne, hangi şeyde yaptığımızı gösteriyor. Bu arada Red Star Ring'ler ne işe yarıyor bilmiyorum. Adana diyelim. Adana mı? <laughs> Gir diyelim. Ha, şimdi. Biliyorsanız burada Wasp'a dokunacağız. Dokundum. Geçen üçüncüde zaten dokundum.
Yo!
Ha, Yakır. Tamam. Wasp'ların da adları varmış. Alev alev yanıyor. <laughs> Yanıyorum Fuat abi. Tutorial oynadım. Sonra zaten videoyu bitirmiştim. Yani burada da Gördüğünüz gibi jöle. Aslında tutorial'ı burada gösterebilirim. Sonuçta oynadık level. Yani zaten yirmi dakika. Şimdi Tails. Burada nasıl desem, çok konuşuyorsun Tails ya. İşte bu yüzden chip diyorum. Şöyle biraz biriktirelim bunları. Şimdi burada Y'ye dokunarak dönüşüyorsunuz. Ya X, ha doğru, Y ile boost atıyoruz. Bunu şey gibi düşünebilirsiniz. Ha, bunlara basılı tutacağız bakın. Ho. Yani gördüğünüz gibi burst böyle çalışıyor. Şey gibi düşünün. Sonic üçteki elektrik, hem böyle onun gibi düşünebilirsiniz. Elektrik kalkanı, çift zıplama falan. Tamam o zaman bu bölümlük bu kadar. Bay bay.